yaşamaya başladıklarından beri karışıklıklarım iki kat daha arttı. Of! of. Aa, alyansım! gitti. Ay, Allah ne yapacağım? Ekrem'e yüzüğü düşürdüm dersem çok kızar. Çok bozulur bana. Ne yapacağım? Ay, ne yapacağım? Ah, Ekrem'e çaktırmadan gidip yüzüğü yenisini alayım. <laughs> çok akıllıyım ben. Ama, ama olmaz ki. O zaman yüzüğün parasını benim vermem lazım. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Bence Ekrem'in parmağındaki yüzüğü al. Böylece Ekrem yüzüğünü kaybettiğini zannedecek ve yeni yüzüğünde parasını verecek. <laughs> evet ya buldum. Ekrem'in yüzüğünü çaktırmadan alacağım. O ne zannedecek? Yüzüğünü kaybettiğini zannedecek. e öyle olunca da yüzüğün yenisini almak zorunda kalacak. Aynen. <laughs> ya biraz daha abartayım. Büyük bir cingar çıkartayım ki kendini affettirmek için geçen gün beğendiğim o tek taş yüzüğü de alsın bana. Bravo. Bunu ben bile düşünmemiştim. <laughs> Neyse fazla oyalanmayayım da. Gideyim Ekrem Cem'in alayım. <laughs> i̇şte bu. <laughs> Neyse, ben de işimin başına döneyim. Ah, Baba Türkiye'ye geliyormuş. <laughs> Ortalığı karıştırmanın tam zamanı. Gözük planını uygulamanın vakti geldi. Ay, bu da çok büyük geliyor. Neyse. Of Selin, yeter artık asma suratını. Ya Selin'in kolyeyi tamir edince göstersin Ozan'a. Aranızda düzelir. İyi ama Selin'e neden böyle bir şey yaptı anlayamıyorum bir türlü. Evet abla Selena bize çok kızgın gibiydi. Hayır hani düşünüyorum da acaba farkında olmadan birine kötülük falan mı yaptık? Haklısın yani belki onu üzecek bir şey yapmışızdır. Selam kızlar. <laughs> Selena? Aa Selena biz de tam senden bahsediyorduk. O ne demek o? İti ançoma hazırla der gibi. He? Yumurcak. Yumurcak mı? Aa, Selena aşk olsun biz sana hiç öyle bir şey demek ister miyiz? Biz senden sadece özür dileyecektik. Özür mü? Evet, galiba seni üzecek bir şey yaptık. Ondan böyle garip davranıyorsun. Garip mi davranıyorum? Evet, sen bize hiç kızmazdın. Ya? Hı -hı. Çocuklar şaka, şaka. Ben şaka yapıyorum size. Ay Selena biz de çok korktuk. Dedik herhalde Selena gitti yerine aksi huysuz biri geldi. Dersin aksi huysuz. Pis olacak ya çocuğu seni. Efendim? Şaka. Ha, şaka? Yine şaka yaptım ben. Ha, şakacı. Selena. Buyurun. Merhaba çocuklar. Merhaba amcacığım. Vaktiniz varsa bir konuda sizden bir yardım rica edecektim. Yardım mı? Tabii amcacığım. Ne konuda? Nikah yüzüğümü kaybettim de bulamıyorum. Ee, Bize ne bunda? Nikah yüzüğünüzü mü? Evet. Nereye koyduğumu bir türlü bulamıyorum. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Aslı yengem ne dedi? Aslı yengenizin daha haberi yok. Ama duyunca çok fena kızacaktır eminim. Biliyorsunuz her şeyi kötüye yorar. Cehenneme çevirecektir hayatımı cehennem mi? Ne? <laughs> ne güzel işte. Bana yardım edecek misiniz? E, tabii amcacığım. Ne tabii ki? Se. sen ona? Gizli kendi kaybetti kendi mısın? Sana ne? Tamam amcacığım. Biz üstümüzü değiştirip iniyoruz aşağı. Tamam. Çok teşekkür ederim çocuklar. Bekliyorum. Hiç akıllı almayacak mısınız siz? Hiç bu içinde bir şey yok mu? Yok mu? Yok mu? Be? Hiçbir şey öğretemedim mi ben size yani? O mu? Hayatım, bir şey mi arıyorsun? Öyle evet, dolaşıyorum. Aa, ne bileyim sanki bir şey kaybetmişsin de onu arıyormuşsun gibi geldi. Kol saatimi nereye koydum? Bir türlü bulamıyorum. Onu biraz şey ettim. kolunda ya hayatım. ah, evet. Ya, e sen de haklısın bir tanecim. Ev o kadar kalabalık ki. Kafan karışıyor tabii. Gel şöyle. Kimsecikler yokken biraz el ele diz dize oturalım senle beraber. ha? Şimdi he? çocuklar falan inerse mahcup oluruz. Ben şöyle geçeyim. Ya, oh. hmm, direniyoruz demek. Ay, biraz önce Nalan'la konuştum hayatım ben de. Boşanıyormuş. Aa, neden? Neden olacak? Kocası aldatıyormuş onu. Aldatıyor muymuş? Nasıl anlamış peki? suçüstü falan mı yapmış? Yok hayatım, yok. Çok daha kötüsü, çok daha berbatı. Ne? Kocası alyansını takmıyormuş. Alyansını mı? Hadi canım. Ya, düşünsene hayatım. Bir erkek alyansını niye takmaz? Çapkınlık yapmak için tabii ki. <laughs> canım illa onun için olmaz yani. Belki kaybetmiştir adamcağız. Aman canım ne kaybedecek? Bas bayağı aldı işte. Neyse canım. Başkalarının ilişkisinden bize ne değil mi? Biz hala ilk günlerdeki gibi birbirimize aşığız değil mi Ekrem'cim? <laughs> ah şu kalbimin sesini bir dinlesen. Hala ilk günkü gibi pat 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 diye senin için atıyor. <laughs> bak ver, ver elini ver. Ver de bir kalbimi dinle bak. Bak nasıl atıyor bak. şey hayatım ben... Beni <laughs> <laughs> kiminle aldatıyorsun söyle Ekrem. Ne aldatması Aslı'cım Allah aşkına. <laughs> Ay gül gibi karına bunu nasıl yaparsın yazıklar olsun sana Ekrem yazıklar olsun. Aslı benim seni kimseyle falan aldattığım yok. O zaman yüzüğün nerede Ekrem? Bilmiyorum. Hı, belki de o kadının evinde unutmuşsundur ha? Aslıcığım hangi kadın? Kadın madın yok. Ayrıca sana söz veriyorum. Yarın sabah erkenden gidip yeni bir alyans alacağım. Öyle mi? Yok yok Yo, yo. Onu kabul edemem. Benim de bir onurum, bir gururum var Ekrem. Yani sen kendini affettirmek için gidip alyansın aynısından alabilirsin. Hatta ve hatta benim o çok beğendiğim tektaş taş yüzüğü de almak isteyebilirsin. Ama ben seni affetmeyeceğim. Tek taş mı? Ay canım benim, canım benim. Demek evliliğini kurtarmak için tek taş alacaksın bana ha? E niye olmasın? Ay tamam, tamam. Affediyorum seni. Ay canım kocacığım benim. Ha Ekrem, bak ben para düşkünü bir kadın değilim. Yani bu tek taş yüzüğü sadece... Kıvılcım için ve o üç küçük yavrucak için kabul ediyorum. Yuvamız da almasın yeter ki. Biliyorum Aslı'cığım çok anlayışlısın. Çok teşekkür evet. ederim. Yarın sabah birlikte gider alırız. Alyansı da ödedin. Tek Ay, yok canım senin gelmene gerek yok. Ee, ben gider alırım yarın. <laughs> e, parmağımın ölçüsünü nasıl bileceksin? Ekremcim ben senin parmağının ölçüsünü ezbere biliyorum. Ciddi misin? Ay, tabii ki ciddiyim. Sevmek ne zannediyorsun Ekremcim sen? Ha? Sevmek insanın kocasının yüzük parmağının ölçüsünü ezbere bilmek demektir. Neyse, sen yarın bana bir on dokuz bin bırakırsın, ben bir ara çıkar alırım. A 19 bin YTL mi? evet, şaşırdın değil mi? İndirimdeymiş canım. Ne o? Yoksa evlerini kurtarmak için bu para çok mu fazla geldi? Değmez mi? Değer tabii. Değer. Madem kaybettik alyansı, bu kadarcık bir masrafa katlanacağız artık. Evet, haklısın canım. Üzüm. Afiyet olsun. <laughs> Alacağım tek başıma Kendim takacağım giyirmesinden oh. <laughs> Ekrem Bey ha. Her yerine dip köşe baktım Mutfakta da yok Vallahi Ekrem Bey dolmaların içindedir diye ben de baktım ama Yok Neyse çocuklar önemi yok Ne yapalım olan oldu bir kere Sevgili karım da beni affetti üstelik Ay canım benim canım kocacığım Yarın alyansla beraber bir de tek taş alacağım kendimi Siz de artık bırakın canım aramayın Zaten bulma şansınız da yok Amca <laughs> amca Efendim efendim. Yüzüğü bulduk. Ne? İşte burada amcacığım. Aa bakayım bir dakika. Evet ölene kadar seninim yazıyor burada. Ama olamaz mı bu? oğlum nereden buldunuz bunu çocuklar? Banyoda lavabonun içindeydi. Yavrum manyak mısınız siz? Ne sokuyorsunuz elinize? Hayatım mikrop kapacaklar diye söylüyorum. Melekler meleklerimiz bizim. Bu yüzük. Dar geldi parmağıma, daralmış sanki. Aa, bakayım canım. E tabi bir gün boyunca bu lavaboya düştü ya demirlerin arasına sıkışmıştır belki de suda kaldığı için çekmiştir canım. Ha. Ha. Ne oluyor ya ne bu gürültü? Aa Kıvılcım gel kızım gel bak kardeşlerin yüzüğümü buldular. Gelin bakalım şöyle. Ha dileyin benden ne dilerseniz şimdi. Bir kere ben senin kızın değilim böceklerin de kardeşi değilim. Aa, Kıvılcım, nasıl konuşuyorsun sen babanla ve kardeşlerinle hayatım? <laughs> bak, böyle davranmaya devam edersen yarın tek taş almaya götürmem seni yanımda. Aa, aa, canım bak tek taş dedim de aklıma geldi. Sen şunu parasını unutmadan bana versen de ben... Aslıcığım o tek taş Alias'ın üzüldüm. Şimdi Alias bulunduğuna göre tek taşa da gerek kalmadı öyle değil mi? Ha? Gerek kalmadı mı? <laughs> ee, hadi bakalım ne istiyorsunuz söyleyin bana ödül olarak. Teşekkür ederiz amcacığım ama biz bu yüzüğü ödül için değil, iyilik yapmayı çok sevdiğimiz için bulduk.